Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> müzik yapıyoruz. Müzik nasıl yaptığımı göstereceğim. Şimdi GrooveApp diye bir uygulamaya geçiyoruz. Burada Etay Brain diye bir tane yazı çıkıyor. Ekran sonra Pad Groove Pad yazıyor. Buradan istediğin müziği seçiyorsun. Ben ilk, yani dün yaptığım müzikte bunu seçtim. Hip hop'u mu seçeyim arkadaşlar? Dünkü seçtiğimi mi? Yorumlara bakacağım ama şimdi bunu açıyorum. Buradan iptal et diye yanlışa girdik. Şimdi arkadaşlar şuna basıyoruz. Dembom yazıyor. Dembom unutmayın. Ben bazen unutuyorum arkadaşlar. Şimdi A ya da B tarafına geçiyorsunuz. Taraf yazıyor. Dur yazıyor. Mesela buna bastınız. Durdurmayı bilmiyorsunuz. Dura bas. Gider. Şurada ses yapayım. Bakın. Bakın böyle FX'ler var. Bunları açınca ne oluyor bilmiyorum. Ama böyle bir şey geldi. İşte isterseniz FX'lere basarsınız ama efektlermiş o. FX efekt. Hepsinde efekt var şu an. Bakın. Normal hali. Buradaki hali. Şimdi Oğula getirdim mi? Tamam. Şimdi burada arkadaşlar şey var. Dersler var. Bakın. Dersleri yaptım. Şimdi 5'teyim. Bunda tam 10 tane ders var. 5 tane kaldı yani. Size göstereyim. Yanlış pad. Neyse en baştan.
İşte bakın onda 5 yani 6. derse geçtik. Bakın ders 6'da yazıyor. A mı B mi? B diyoruz. Bakın aynı. Arkadaşlar ya neyse arkadaşlar. Ben diğer tarafa geçeceğim. Geçemedim arkadaşlar. Oynat diyelim. Hadi. Neyse artık seçtik. Hayır geç. Aa! Son iki ders kaldı arkadaşlar.
Sonraki ders. Son ders arkadaşlar. Bakın. Ana ekrana gideceğiz şimdi. Burada videoyu sonlandırıyor mu? 7 dakika oldu ya. Sıkıldım ben de. Şimdi size şarkı yapacağım. İşlem.
İlk önce denemeye şarkı yaptım.
Şimdi geliyor.
Şarkı böyle bitmeden kanala abone olun, like atmayı da unutmayın.